Zengin olamayız baba. Ya kasete çorap atmış şunun. Şeyine bak baba, şunu alsana.
Ne o?
Çorabı. Çorap.
Bana ne ya çoraplardan?
Şuna bak, çorap atmış kasete.
Bu ne ağacı?
Gül.
Gül mü?
Bu.
Hı. Şu suladıkları ne ağacıydı?
Bunlar mı? Zeytin şunlar. Şu da incir, şu şeftali, şu da çiçek, şu da asma,
Hı hı. Hmm.
şu da vişne ağacı, şu da zeytin ağacı, şu da çiçek ağacı.
Hmm. Şunlar ne?
Kaktüs.
Kaktüs de mi var bu bahçede?
Evet.
Hmm.
Daha yeni gördüm onları.
Bütün gülleri sulayacaksın mı?
Ha?
Bütün gülleri suluyor mu?
Biliyorum.
Hı.
Teyzem yoksa bana bir de.
Yok be. Sana karışmaz teyze. Sulamak zorunda mısın?
Zorundayım tabii. Gelirse bir kızarsa. Çiçeklerim niye çürüdü der. Kızar.
Çürüdü demez, kurudu der.
Evet, çiçeklerim niye kurudu der. Çürüdü genelde sebzelere ve meyvelere diyor.
Ee, evet, geç arkaya.
Aa baba, burada da çiçek var.
Ee,
Ne çiçeği baba bunlar? Mısır mı?
bunun adı zambak galiba.
Zambak.
Tam bilmiyorum ama zambak olabilir. Şu arkadaki gül zaten. Şu uzun sırık sırık çiçeklerin adı ne onu bilmiyorum.
Onlardan vardı bizim bahçede. Oynuyordum ben.
He.
Küçükken.
Hmm.
Daha 5 yaşındayken. Doldur baba, zaten bu çekte oldu. Baba şu da güzel teyzemin.
Teyzen gelse de kendi sulasa bahçesini.
Güzel teyzemin orası mı orası?
Evet.
Biz o yavru kedileri burada gördük.
He.
Şurada da çiçek varmış baba. Buna da vereyim, bunu iyice bir doldurayım. Teyzem bana iyice bir doldur dedi.
He.
Doldu zaten bak, sulama gidiyor.
He.
Şimdi zambağı da vereyim, zambağı.
Doldur doldur, hepsini doldur. Zambak onlar.
Ha.
Şu mavi kapı ne ya?
Hangi mavi?
Şu mavi kapı ne abi?
Aa, o kasa teyzenin eski kapısı.
Onu kim çıkarmış oradan? He?
Sen?
Yeni kapısını kim taktı?
Sen.
Evet.
Evi göster baba, evi.
Hangi evi?
Köpek evi.
Ne yapacağız ki bize ne onun evinden?
Baba taşa gitti. Hortum taşa gitti baba. 2 dakika şunu tutabilir misin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çek o gelir. Çok mu seviyorsun ağaç sulamayı?
Evet.
Çek.
Sarmaşıkları da yıkayayım baba.
Hı. Yıka, göl içinde bırak.
Şelale gibi, deniz gibi.
Evet.
Vallahi hayır olmazsa. Oha! Islandı.
Şey, orada elektrik var. Elektriğe sakın püskürtme.
Ha, tamam.
Orada elektrik var. Baksana. Onu kapatalım da. Heh.
Bakalım.
Elektriklere sakın su tutma. Sigorta kutularına, kablolara.
Ne olur ki?
Çarpılırsın.
Çarpılırsam kemiklerim mi gözükür?
Ölürsün, ölürsün. Kömür gibi olursun.
Kömür.
Tabii. Elektrik çarpınca kömür gibi olursun.
Hortuma mı çarpar bana mı?
Sana çarpar. Hortuma bir şey yapmaz. Dikkatli olacaksın. Bak şu arkada da var bir tane gül.
Baba daha gelmiyor şu hortum.
Sen git, ben çekerim.
Tamam.
Git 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 git.
Tuttum. Heh. Gel baba.
Elime tut, elim hep battı.
Tamam. Göl içinde bıraktım baba.
Tamam, geç öbürüne.
Hangisine, buna mı?
Aha. O ne ki?
Bilmiyorum ki.
Koskoca kurumuş bir odun var. Ne var orada? Ufacık çiçekler.
Adı ne ki bunların?
Hiçbir fikrim yok.
Bunları bilmezsin değil mi?
Yok, ben nereden bileyim?
Ben
Sen bilmesen ben nereden bileyim?
de bilmem. Ama şu taş.
Bitkileri en çok sen tanıyorsun. Ben nereden bilebilirim Naz?
Bak Defne baba, annem hep ondan almıştı.
Defne'yi tanıyorum, evet.
Şimdi bu bitti.
Şu arkadaki, arkadaki.
Ne?
Hayır hayır, tam arkanda. Ha, onlar da sula. Onlar ne ya? Çiçeği bilmiyorum. Çiçek mi, odun mu, ağaç mı, kalas mı?
Baba orada elektrik yok değil mi?
Yok.
Al senin öbür teyzenin evi şu.
Buradan teyzenin.
Evet. Oyuncak ev gibi küçücük.
Evet. Buna verdim baba.
Şuna da ver. Şuna.
Baba şu kütük tam oturacak ha.
Ne kütüğü? O şey işte. Senin sevmediğin ağaçlar vardı ya. Hangi ağaçtı o? Menderes'e giderken yol kenarındaki ağaçlar var ya, onun gövdesi işte.
Ha, onu seviyorum ben.
Palmiye ağacını.
Evet.
Palmiyeleri seviyor musun?
Evet, senin sevmediğin değil mi?
Evet, ben onları sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Gövdesi tuhaf tuhaf.
Aa baba uçan böcek.
Hoş.
Çiçeklerine vereyim patatesini.
Birileri geldi. Kim o? Halil amcangil mi geldi ne? Ondan sonra şuna geç.
Sen de gelsene baba.
Bak bunlar solmuş iyice. Bak bu solmuş iyice.
Tamam geliyorum. Sonra buna vereceğim.
Sonra güle ver. Güller de kurumuş hep.
Buna vereyim, bu dolsun. Baba bana bak böyle.
Ben burada. Tamam, ben buradayım. Ben buralardayım. Sen sulamaya devam et.
Ağaç yıkamak çok zor baba.
Neyi zor?
Bunları yıkamak. Defne'ye vereyim baba.
Defne'ye de ver.
Defne aynen.